Evet, yine merhaba. Kazanım yirmi dörtte yine karşındayım. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin. Gelsin birinci soru. Kazanım yirmi dördün ilk sorusu. Ln fonksiyonu doğal logaritma fonksiyonu olduğunu belirtmiştik değil mi? Bu fonksiyonu da ln olarak yazıyor. Ln fonksiyonu logaritma e tabanında x eksi iki olarak yazmıştık. Eşittir sıfırdan. Buradan x eksi iki eşittir e üzeri sıfır yani bir ki x'i ikiyi bu tarafa atarsak x eşittir üç yapacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir. Gelelim ikinci soruya. Yine doğal logaritma fonksiyonu logaritma e tabanında x artı bir eşittir bir. O zaman e üzeri bir e yani x artı bir eşittir e üzeri bir yani e'dir ki biri bu tarafa atar isek x eşittir e üzeri bir eksi bir yapacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? D seçeneğidir. Geldik üçüncü soruya. Logaritma e tabanında açtık. Logaritma e tabanında x eksi bir doğal logaritma fonksiyonu tabanı e demiştik eşittir bir. Bunu üstel fonksiyonu çevirelim. E üzeri bir olacak. E değil mi? Logaritmayı sileceğiz. Logaritma e tabanında x eksi bir artı e eşittir e üzeri birden e. Bu e'ler birbirini götürdü. O zaman logaritma e tabanında x eksi bir eşittir sıfır olur ki e üzeri sıfır bir yapar. X eksi bir eşittir e üzeri sıfır yani birdir. Buradan x eşittir iki çıkacaktır değerli arkadaşım. O zaman sorumuzun doğru cevabı x eşittir iki yani E seçeneğidir. Gelsin son soruya. Ee, bu soruda ne yapıyoruz? Yine logo doğal logaritma fonksiyonu e tabanında e üzeri x artı x eksi bir eşittir x. Bunu üstel fonksiyona çevirelim. Logaritma çat gitti. E üzeri x artı x eksi bir eşittir e üzeri x. E üzeri x'ler gitti. Buradan x eşittir bir çıktı. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? bir yani A seçeneğidir. Kazanım yirmi dördünde sonuna geldik. Yeni bir konu ve kazanım yirmi beş akabinde kazanım yirmi beşte görüşmek üzere. Hoşça kal.